Bu tarz kesir problemleri çözmesi çok keyiflidir. Nasıl çözeceğini bilirsen tabii. Ne demiş soruda bakalım. Aslı bilyelerinin sekizde birini Bahar'a, Bahar altıda birini Cem'e, Cem yarısını Aslı'ya verecekmiş. Bir kez burada bir de şöyle bir şey söylemiş. Aynı anda verecek demiş. Şimdi aynı anda vermekle sırayla vermek arasında bir fark vardır. Şimdi sırayla deseydi sen şunu söylerdin. Aslı Cem'e verdi. Cem daha sonra gitti Bahar'a verdi. Bahar atıyorum daha sonra Aslı'ya verdi. Burada almış olduğu, vermiş olduğunu etkiler. Sırayla verecek deseydi. Ama burada aynı anda verecek dedikleri için aldıkları verdikleriyle alakasız. Biz aynı anda verdireceğiz. Sırayla değil bak, burası önemli. Hemen yazıyorum. Aslı, Bahar ve Cem yazdım. Ve Aslı sekizde birini mi verecek? sekize bölünmesi gerekiyor değil mi? O zaman sekiz x diyelim. Bahar'ın bilyesi altıda birini mi verecek Cem'e? O zaman Bahar'ın bilyesi altıya mı bölünmeli? O zaman altı y diyelim. Cem yarısını mı verecek? Cem'in bilyesi ikiye mi bölünmeli? O zaman iki z diyelim. Bakın ben burada işte kesir problemlerinde bu değerleri verirken kolayca işlem yapabilmek adına ne yaptım? sekizde birini, altıda birini ve yarısını bulabilmek için sekiz x, altı y, iki z dedim. Şimdi aynı anda verdiriyoruz. İlk başta verme olaylarını yapalım. Alma olaylarını yapmayalım. Sadece versinler. Aslı sekizde birini Bahar'a verecek. sekizde birini verirse yani x verirse yedi x kalır. altıda birini verirse yani y verirse beş y kalır. Yarısını verirse yani z verirse z kalır. Şimdi alma işlemlerini yapalım. Aslı Bahar'a verecek. Ne kadar verecek? X verecek. O zaman Bahar X aldı. Bahar Y verecek. Kime verecek? Cem'e verecek. O zaman Cem Y aldı. Cem Aslı'ya verecek. Ne kadar verecek? Z verecek. O zaman Aslı Z aldı. Bakın ben ne yaptım? Adım adım verme işlemlerini yaptım. Daha sonra alma işlemlerini yaptım. Bu kadar basit. Ve diyor ki üçünün de bilye sayıları başlangıçtaki bilye sayılarıyla aynı oluyor demiş. Yani arkadaşlar şunu demek istemiş. Başlangıçtaki bilye sayısı şu sekiz x'e eşitmiş. Bu başlangıçtaki altı y'ye eşitmiş. Bu da başlangıçtaki iki z'ye eşitmiş. Hemen sen şunu söylersin. yedi x artı z eşittir sekiz x ise yedi x karşıya geçerse eksi yedi x olarak geçer. Z eşittir x kalır. Müthiş. Buraya geldik. beş y artı x eşittir altı y derse beş y karşıya geçerse eksi beş y olur. Y kalır. X eşittir y. Fark ettiniz mi? Sadece şu x'ine baktım. Z eşittir x, x eşittir y buldum. O zaman sen şunu söylersin. X eşittir y eşittir z. Hepsini tek bilinmeyene döndürürsen bu da k gibi bir şey eşit olsun dersen ne yaparsın? Hemen x gördüğün yere k yazarsın. Bu sekiz k olur. Y gördüğün yere k yazarsın. Bu altı k olur. Z gördüğün yere k yazarsın. Bu iki k olur. Başlangıçtaki bilyeleri ben ne yaptım? Tek bilinmeyene döndürmüş oldum. Toplam bilye sayısı doksan altı idi. doksan altıymış daha doğrusu. Hemen yazalım bak. sekiz K, altı K, iki K toplayacağız bunları. sekiz K, altı K ve iki K. Bunların toplamı doksan altıya eşit. Topladığımız zaman ne gelecek buradan? on altı K eşittir doksan altı. Her yeri on altıya böldüm. K buradan altı. Bize Bahar'ın kaç bilyesi vardır diye sorulmuş. Bize ne sorulmuş? Bize Bahar. Yani altı K sorulmuş. K yerine getirip altı yazarsan altı çarpı altıdan otuz altı yani cevap Edirne'dir diyeceksin. Tamam mı? Bu kadar basit. Bu tarz soruların devamını istiyorsanız beğenmeyi, kaydetmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Mıcık mıcık hoşçakalın. Bay bay.